Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Kösreli kasabasında e, mısır tarlası, biçilmiş mısır tarlasına inekler için ot ekimi yapıldı. Ve ot ekimi yapılan yere görmüş olduğunuz gibi lenger denilen aparat ile e, belirli aralıklarda e, sırt yapıldı. E, sulama işlemi için kanal yapıldı. E, ben de bununla ilgili bir video oluşturdum ve sizlerle paylaştım arkadaşlar. Şu anki bu yapılan işlemlerin nasıl yapıldığını az sonra izleyeceğiz birlikte. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Ee, ne diyoruz? Sloganımız baş parmaklar yukarı arkadaşlar. Ee, Erhan Çelikel T V'yi tercih ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Lengerden, lenger denilen bir aparat ile toprak yığma işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi traktör bu şekilde toprağı, iki tane disk var. Toprağı topluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Toprağı yarıyor kelebek gibi. Bu çekilen kanala arkadaşlar, bu kanalın içerisinden su getirilecek. Burası tarlanın yastık başı ve burada biriken su bu çekilmiş olan lengerli dediğimiz, yani toprağın yükseltilmiş olan yerine verilerek sulama işlemi yapılacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, inekler için ot ekimi yapıldı. Belirli aralıklarla toprak lenger denilen aparat ile şişirildi ve to- tohumlar filizlensin diye sulama işlemi gerçekleştirilecek arkadaşlar. Kanal işlemimizi Landini yüzlük traktörümüz ile tamamladık arkadaşlar. Traktör operatörümüz Niyazi Geç. Teknemiz, teknemiz ileride. İki tarafı şimdi birleştirecek.
Evet arkadaşlar, bugün Kösreli kasabasında böyle bir video oluşturdum. Sizlerle paylaşmak istedim. Biçilen mısır tarlasına ot ekilmiş ve ot içinde sulama işlemi yapılacak. Onun için sulama hazırlıkları yapılıyor. Yarın sulanmaya başlayacak inşallah arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Erhan Çelikel T V'yi tercih ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun dostlar. Hoşça kalın.